Herkese merhaba. Çok sık karşılaştığımız bir soruya cevap vermek için bugün karşınızdayım. Soru şu: bugüne kadar hiçbir şey kullanmadım. Nasıl bir cilt bakımı başlamam gerekir? Hemen cevap geliyor. Öncelikle sabah akşam kullanmak üzere doğru bir temizleme ürününe ihtiyaç var. Çünkü duru suyla temizlenmiş olmuyor cildiniz. Fazla sebum orada kaldığı sürece cilt çok da iyi temizlenmiyor anlamına geliyor bizim için. Mutlaka C vitamini seruma ihtiyacınız var ve mutlaka güneş koruyucuya ihtiyacınız var. Eğer bugüne kadar hiçbir şey kullanmadıysanız da bu üç kardeşle rutininizi başlatmanızı öneriyoruz. Peki neden sabah kullanmalıyım? Sonuçta uykudan uyandım, cildim temiz, akşam zaten temizleme ürünüyle temizlemiş yatmıştım. E, uykuda ne oldu ki? Bu da başka bir soru. Uykuda ne oldu? Fazla sebum salgılandı, cildinizde bir yağ bariyeri oluştu. Hiçbir şey sürmeseniz de gece yatarken sırf bu yağ bariyeri bile sizin cildinizin yaşlanmasına destek veriyor maalesef. Dolayısıyla biz bunu sevmiyoruz. Fazla sebumdan hoşlanmıyoruz. Sabah kalktık, duru suyla değil her zaman temizleme ürünüyle temizliyorsunuz. Arındırıyorsunuz, o yağ katmanı gidiyor ve gözenekler nefes alabilir hale geliyor. O yüzden çok kıymetli. C vitaminli serum, eğer daha önce hiç serum kullanmadıysanız, cildiniz hassassa veya veya çok kuru bir cildiniz varsa bu üç durumda her zaman yüzde onluk C serumla başlamanızı öneriyoruz Obagi'nin. yüzde onluk serumu sürdünüz, üzerine güneş koruyucu sürdüğünüz zaman günlük rutininizi tamamlamış oluyorsunuz. Peki güneş koruyucuyu gün içinde ne yapacağım? Makyaj yapıyorum. Yapın. O kadar ince ve hafif bir krem ki Obagi Sunshield, üstelik elli koruma faktörlü. Bütün Obagi ürünlerin ortak bir özelliği var. Daha önce de bahsetmiştim. Hızlı penetrasyon özelliği. Yani derinin altına çok hızlı geçme özelliği, çok çabuk dağılma özelliği. Sırf bu özelliğinden dolayı biz Obagi ürünlerini sürdükten sonra yedirmeye çalışmayın, sürün bırakın deriz. Ben makyaj üzerine de kullanıyorum Sunshield'ımı. Gün içerisinde özellikle ekran karşısında çok kalmışsam, ekrandan aldığım ışın da aynen güneş hasarı gibi hasar oluşturabiliyor cildimizde çünkü. Ne yapıyorum? Çok hafif koyuyorum makyajlı yüzüme. Şöyle bir yapıyorum. Cildim zaten ihtiyaç olan kremi almış oluyor makyajım bozulmadan. Ama yedirmeye çalışınca yüzünüzde çoğaldığını hissediyorsunuz. Makyajınız bozuluyor, moraliniz de bozuluyor doğal olarak. Buna gerek yok. Toplamak gerekirse hiçbir şey kullanmıyorum. Ne kullanmam gerekiyor? Nasıl başlamam gerekiyor artık cildim için sorusunun cevabı temizleyici, C serum ve güneş koruyucu olarak üç üründen ibaret bir protokolle başlamanızı öneriyoruz sabah akşam.
Tüm Obagi temizleme ürünleri suya dayanıklı göz makyajını da temizleme özelliğine sahip. Dolayısıyla daha ekonomik hale geliyor. Sabunsuz oldukları için cildin pH ile ilgili hasar vermiyor. Doğru temizleme sabah akşam bu rutini uyguladığınız takdirde dahi eğer otuz yaşın üzerinde iseniz gözle görülür bir şekilde ciltte lifting etkisi, yukarı doğru toparlama etkisini de bir ay sonra görmeye başlıyorsunuz. Çok iddialı bir sonuç ama fotoğraflayın, kendiniz karar verin. Herkese güzel bir hafta olsun. Haftaya görüşmek üzere.